Gurbet Berlin Neden Geldim serisinin bu haftaki konuğu Cansu. Cansu, bize birazcık kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Bence bu programın en zor sorusu bu. <laughs> Ben Cansu, 35 yaşındayım. Hayatımda göç etmek sanki bir hobiymişçesine. Doğduğum günden bugüne çok farklı illerde yaşayarak bugüne geldi. Babamın işi sebebiyle oldu bu. Üniversiteyi ilk olarak Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde İktisat bölümünde okudum. Devamında okulu bıraktım ve İstanbul'a yerleştim. Çünkü oyuncu olmak istiyordum. İlk sene bir çocuk tiyatrosunda çalıştım. Devamında oyunculuk sınavlarına giriyordum bir yandan. Oyunculuk sınavına tekrar girdim ve o sene kazandım. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde drama ve oyunculuk bölümünü bitirdim. Devamında oyunculuğun gerek arka planlarında, gerek kamera önünde, gerek sahnede olmak üzere pek çok alanında var oldum. Seslendirme yaptım. Bir yandan el işine karşı, böyle sanatsal uğraşlara karşı özel bir ilgim vardı. Onları yaptım, kendi kendimi geliştirdim, dikiş öğrendim. Biraz böyle artık eskiden söylemeye çekindiğim ama artık çekinmeden söyleyebildiğim sanatçıyım galiba diyebiliyorum. Yani oyuncuyum değil ama sanatçıyım diyebilirim. Böyle biriyim işte.
Çok güzel bir tanım yaptın <laughs> kendin hakkında. Nereden ve ne zaman buraya, Berlin'e geldin?
İstanbul'dan geldim. 2,5 ay oldu galiba. 2,5 yeni bitmiş de olabilir. Henüz çömez bir göçmenim. <laughs> Yeniyim.
Göçmenlikte ilk senen.
Evet, ilk aylarım.
İlk ayların. Peki neden Berlin'e gelmeye kararı aldın?
Hiç daha önce Almanya'ya gelmemiştim, bırak Berlin'i. O yüzden yani daha da garipleşiyor bu soru. Neden Berlin? Bir göç hevesi, evliyim bu arada. Bir ya ortağım var göç kararını almamda yanımda olan. Ve bu kararı alırken elbette sürekli konuşuyoruz. Göç etme niyetimiz var ama nereye? Bir yere gitmeliyiz ama nereye? İsveç'e gitmiştik zamanında ve orayı çok sevmiştik. Kuzeye gitme fikri hoşuma gitmişti. Devamında biraz araştırma yapmaya başladık. İşte İsveç'te yaşayabilir miyiz? Bu mesleklerimizi orada devam ettirebilir miyiz? Cevaplarını bulamadığımızı fark ettik. Kaynak yok. Çok tek tük cevaplar bulabiliyoruz. Buraya göç etmenin mümkün olup olmadığını bile anlayamıyoruz. Tabii her Türk insanı gibi bizim de Almanya'da bulunan çok fazla tanıdığımız olduğunu fark ettik günler geçtikçe. Bir arkadaşımız bize, Berlin'de oturan bir arkadaşımız, ya burada sanatçı vizesi diye bir şey var, hiç bunu araştırdınız mı diye bir ortaya bir tohum attı. Devamında biz ya neden olmasın, bir araştıralım deyip bir başladık. Yani YouTube'a yazıyorum, cevap buluyorum. Google'a yazıyorum, cevabını buluyorum. Birine telefon açıyorum, diyorum ki böyle bir niyetimiz var. Aa, benim de Almanya'da şu tanıdığım var, benim de bu tanıdığım var diye herkes bir kolda önüme serdi bilgileri ve bence bu olabilir dedik. Yani avukat arasak onu buluyoruz, soru sorsak onu buluyoruz ve biz Berlin'i düşünebiliriz dedik ve bir cesaret bu yola girmiş bulunduk. Bayağı da uzun sürmüş bir süreç oldu bizimki. Yani bu kararı verdik, adım attık. 2 sene sonra kendimizi Berlin'de bulduk. Yani bekleme süresi bizim için çok uzun geçti.
Yani Türkiye'den çıkma kararı aldınız ama tam olarak nereye gideceğinize karar vermemiştiniz.
Çok uzun sürmedi o karar vermek aslında. Bir 2-3 ay İsveç'e yoğunlaştık. Sonra İngiltere bir söylendi. Ona baktık olmadı. Çok uzak ya da Kanada. Orayı da düşündük ama kedilerimiz var, onları götürürüz. Ailemizi ziyarete çok sık gidemeyiz falan. Bunları çok hızlı eledik ve sonra Berlin'in üstüne yoğunlaşıp başladık çalışmalara.
Yani buradaki aslında tanıdıkların ve bir şeylerin daha kolay çözülebiliyor olma ihtimaline yükselerek aslında karar verdim.
Evet. Evet, sorularıma cevap bulmak çok önemliydi. Bunu nasıl yaparım? Çünkü ben böyle, Ediz de öyledir. Hata yapmadan, kuralına uygun şekilde, ya böyle sistematik ilerleyelim. Hiçbir şey yanlış olmasın. Bir de vakit harcıyorsun. Emek ve para harcıyorsun bu süreçte. Bir de yorucu bir şey yani zihnen de çok yorucu. Bizi kolaylaştıracak bir şey olmasını istedik. Berlin uygun bir yerdi bunun için sanırım.
Bir geliş hikayen var mı? Yani aldım bavulumu ve... <laughs>
Yani şöyle dediğim gibi bizim bekleme süremiz o kadar uzundu ki biz önce zihnimizi buraya yolladık. O buradaydı zaten, <laughs> takılıyordu Berlin'de. Biz sadece bedenen buraya gelmiş olduk. Bu süreçte biz zaten evimizi kapatmıştık. Eşyalarımızı bir depoya koymuştuk. Bir Airbnb evinde kalıyorduk İstanbul'dayken. 8 ay boyunca vize sonucunu bekliyoruz. Bugün gelecek, yarın gelecek. Kedilerimiz bile yani birkaç kere Ankara'da anneme bırakmamız gerekiyordu. Anneme gittiler, geldiler. Önce yolladık kedileri, sonra dedik ki çıkmayacak galiba bu vize, geri getirelim. Kedileri getirdik. Bu sefer vize çıktı. Hemen apar topar kedileri anneme yolladık. Bavullarımız zaten hazır gibiydi. Sadece kışlıklar vardı içinde. Kışlıkları çıkartıp yazlıkları koyduk. Mevsim değişmişti beklerken. Sonra bir hafta içinde vize çıktıktan sonra biletlerimizi aldık. Bir hafta sonra buradaydık.
Buraya ilk geldiğinde karşılaştığın en tuhaf şey neydi senin açından?
Kendim. Ben <laughs> burada kendimi görmekten bayağı <laughs> garipsedim yani. Tuhaf olan şey benim burada olmam. Çünkü o kadar uzun sürdü ki gelmem. Nasıl oldu ya, ben burayı hak ettim mi gerçekten? Burada mıyım şu an? Algılamakta uzun süre böyle birbirimize sürekli şu haldeydik. Bir saniye. <laughs> Şu an burada mıyız? Evet buradayız. Geldik mi? Geldik. En çok buna şaşırdım Duygu. Kedi olmayışına şaşırdım. Köpek olmayışına şaşırdım. Burası benim için çok dramatik.
Sokakta kedi köpek görmek zor.
Evet. Çok zor. Bir de insanların rahatlığı. Elbette bir Avrupa hayali kuran herkesin böyle bir bilgisi vardır zaten ama ben bu kadar özgür olunabileceğini bu kadar hayal edememişim. Yani orada bile özgürlüğüm bir noktada kısıtlanmış gibi geldi. Gördüğüm her şeyde şaşırdım. Yani bunu böyle saymak zor. Şunu şimdi normal karşılıyorum. Mesela biri şurada kano yapıyor ya da ayakta işte paddleboard mu deniyor ona, bir şey sürüyor falan. Şu an normalleştirdim bunu ama buna nasıl şaşırmam? Görünce her şeye şaşırdım. Çimlerde güneşlenen bir kadın gördüm geldiğimde. Nisan'da ama çok sıcaktı hava. Onu gördüm, ağladım. Nasıl oldu bu ya dedim. Güneşlenilebiliyor mu yani çimlerde uzanıp? Bunlar falan özgürlük, o sakinlik kısmı biraz heyecan vericiydi.
Geldiğinde en benzer bulduğun şey neydi İstanbul'la?
İstanbul dışında bir yerden göç etmiş olsaydım şaşıracağım ve benzerlik kuramadığım pek çok şey olabilirdi. Ankara'da da yaşadım ben, hani Kayseri'de böyle farklı farklı şehirler gördüm. Onlardan çok farklı ama İstanbul'dan çok farklı değil. Yani dediğim gibi insanların hayata bakış açısıyla alakalı farklar var. Yoksa şehir düzeni, yapılabilecek aktiviteler, elbette bir temizlik, bir düzen, bunlar farklı ama genel olarak İstanbul'la benzediğini düşünüyorum Berlin'in. Bir de soğuk havasını henüz görmediğim için mevsimsel olarak da şu an beni zorlamıyor ve benziyor.
Ne bakımdan benziyor burası İstanbul'la?
Kozmopolit bir yer. Çok farklı insanla karşılaşabiliyorsun. İstiklal Caddesi'ne çıktığımızda her çeşit insan görebiliriz ya. Artık belki değişmiş olabilir ama öyleydi. Burada da öyle. Yola bir çıkıyorsun. Farklı farklı milletten insanlarla karşılaşıyorsun. Metro ağlarımız olsun. <laughs> Vapur sistemleri. <laughs> Burada vapur olmasa da yine de bazı ulaşım araçları mevcut. Genel olarak benziyor.
Büyük şehir benzerliği galiba, değil mi?
Büyük şehir benzerliği.
Bu benzerlik senin buraya adaptasyon sürecinde sence yardımcı oluyor mu?
Ben daha az benzemesini istiyordum. <laughs> O yüzden İsveç'i daha çok istemiştim. Avrupa'ya geldim, farklı bir yere geldim diye hissetmeyi de beklemiştim, yalan olmasın. Çok fazla benziyormuş. Birazcık daha Alman Alman olan mahalleleri var mı buranın diye böyle yürüyüp bakındığımı böyle bir zamanım olmuştu. Şaka bir yana benzediğinden ötürü bir zorluk yaşamadım. Bundan dolayı memnunum. Zaten dediğim gibi aşırı yeni olduğum için sanırım bu soruya cevap vermek de pek şey olmuyor. Doğru olmuyor şimdilik. Böyle daha tam hissedemiyor olabilirim geldiğimde. Daha böyle turist gibiyim sanki. Hani kıyaslama yapabilecek kadar şey hissetmiyorum kendimi. <laughs> Oldum diyemiyorum yani.
Sen yeni geldin de ama yine de bir şey olur. Sence sen buraya ait hissediyor musun ya da hissedecek misin?
Ait hissetmek mekanla ilgili değil de insanla ilgili bir şey gibi aidiyet. Ve şimdilik bu soruya öyle cevap verebilirim. Şimdilik hissim çok pozitif yönde. Evet hissedebilirim gibi geliyor. Sebebi de şehirden değil ama bu şehirdeki rahatlığı tatmış olan insanların seninle pozitif bir iletişim kuruyor oluşu beni çok rahatlatıyor. Ve bu ait hissetmem için bence en önemli sebep olabilir. Rahatım insanlarla konuşurken. İstanbul'dayken bariyerler olurdu. Bunu söylediğimde yanlış anlaşılır mıyım? Buraya giderken şu kıyafeti giysem değişik düşünülür mü? Burada böyle şeyler olmadığı için daha pozitif, yargılanma korkusu olmadan ve söylediğim şeyleri hakikaten dinleyen insanlar olduğunu gözlemliyorum. O yüzden de ben buraya ait hissederim gibi geliyor şimdilik.
Peki aklında somut bir örnek var mı?
Şöyle bir şey var mesela. Bu benim tabii kişisel de bir sorunum. Çözmeye çalıştığım bir şeydi İstanbul'dayken. Mesleki olarak hep kendimi tanımlamakta çok zorlandım. Oyuncuyum diyorum ama sahneye çıkmıyorum mesela. İşsizlikle boğuştuğum bir dönemim var. Ben ama oyunculuğun yanında başka şeyler de yapıyorum. Resim çiziyorum. İşte dediğim gibi örgüden bir şeyler yapıyorum. Üretiyorum, yaratıyorum. Bunu İstanbul'dayken birileriyle paylaşırken çekinirdim. Yani karşılığında cevabını aldığım için. Oyuncuyum dediğimde olabilir cevabını aldığım için. Buraya geldiğimde Bir pazarda stand açtık ürünlerimi satmak için. Geldiler ve böyle müşteriler, siz mi yaptınız? Hepsi sizin tasarımınız mı? Böyle bir, evet. <laughs> Bunları ben yaptım. Benim tasarımım. Ne kadar iyi bir sanatçısın. Teşekkür ederim. Ben sanatçıyım. Yani öyle demedim tabii ki ama bunu hissettim ilk defa ve buna utanmamam gerekiyormuş yaptığım şeylerden. Hep çekinirdim bunları paylaşmaya. Mesela bu benim için somut bir örnek oldu diyebilirim.
Bence bazı şeyler insanların pozitif iç dünyasından ve hal ve yani tavırlarından ötürü daha rahat adlandırılabiliyor. Mesela hani sen İstanbul'da oyuncuyum dediğimde işte birisi yani hani ama sahneye çıkmadım tedirginliğini yaşarken burada evet oyuncusun yani hani aslında mesleğin bu.
Evet.
Hani ve bu şekilde bakan insanların daha fazla olması kişinin kendi yaptığı şeylere daha sahiplenmesini arttırıyor bence. Destekleyici bir tarafı var galiba, değil mi?
Çok. Öyle tepkiler alıyorum ki gerçekten bu meslekle alakalı bölümde. Ben diyorum ki burada üretmeden duramam. Bir beklenti var çünkü. Yani karşılığında öyle şeyler geliyor ki bir saniye. Bu durma zamanı değil. Bir şey üretme zamanı. Gerçekten seni o özgür alanını destekleyecek çok çok fazla bakış, cümle ya da insan ya da mekan var Berlin'de.
Benim de işte arkadaşlarım ben oyunculuk yaptım falan dediğimde hepsi mesela buradaki şey olan ve hani böyle daha farklı kültürlerden gelmiş olan arkadaş gruplarına hani bir sahneye çıktı <laughs> bir şeyini izle <laughs> çık çık hani bir şey yap ve böyle ve mesela benim tiyatro geçmişimde bir gruplara dahil olmama çok heyecanlanmışlardı mesela.
Hadi ama.
Çünkü istiyorlar ki o kişi oradaysa ve onu yapsın ve o hayali gerçekleşsin yani hani ona dair bir şeyler yapsın ve onu görelim biz.
Bir de hiç şeyle ilgilenmiyorlar. Bununla ilgili bir eğitimin var mı? Bir geçmişinde bir şeyin var mı? Bununla ilgilenmiyor. Bunu isteyip istememen önemli. Böyle insanlarla bir araya geliyorsun, mesleğini sormuyor da hobini soruyor. Neler yapıyorsun diyor mesela boş zamanlarında. Ya ne kadar kıymetli bir şey. Ya bir şeyi yapmamız için illa böyle olmamız mı gerekiyor? Onun için yıllarımızı mı harcamamız gerekiyor? Yok, ben kaykay aldım, onu deniyorum falan. Gerçekten mi diyor? Nasıl yani? Koşuya başladım. Nasıl koşuyorsun? Nerede koşuyorsun? Hemen onunla ilgili bir bilgi almak istiyor. Çok da dertleri olmadığı için belki bunları soruyorlar. Bilmiyorum. Yani bunları anlatırken sanki Türkiye'de bunları sormamalarını da yargılamak istemiyorum tabii ki. Gündem hiçbir zaman ona müsaade etmiyor da. Burada işte bunları konuşabiliyorsun. Bu güzel bir şey.
Peki yani şu an adaptasyon sürecin olduğu için buraya uyumlanma bu süreçte, bu süreç dahilinde diğer göçmenlerin sana bir katkısı oluyor mu?
Olmaz olur mu? <laughs> Yani onlarsız olmazdı diyeyim. Gelene kadar zaten çok destek almıştık burada yaşayanlardan ki çok çok samimi de olduğumuz arkadaşlar değildi çoğu. Ama sanki böyle yıllardır tanışıyormuşuz gibi bir telefonla bir yazışmada küçücük bir soru soruyorum.
Ardından gelen cevap upuzun ya da Cansu istersen görüntülü konuşalım, bunu böyle anlatamam deyip bana bir vaktini vermeleri. Onlarsız hakikaten olmazdı. Buraya geldiğim ilk günden itibaren pek çok insanın desteğini gördüm. Hala da görüyoruz. Çok rahatlatıcı. Ben de böyle olacağım ileride. <laughs> Şu an ben de o insanlardan olmak istiyorum. Birbirine verdiğin destekle azınlık olmadığını hissediyorsun. Bu yeni bir göçmen için galiba çok önemli bir başlık. Yani böyle hissetmemek. Arkadaşlarımın, yeni seçeceğim arkadaşlarımın çok özel olduklarını hissediyorum o anda. Sen de bunlardan birisin. <laughs>
Teşekkür ediyorum Cansu. <laughs> Kendini en yabancı hissettiğin an hangisi?
Ben Berlinliyim herhalde.
<laughs> Galiba yabancı hissettiğim bir an yok.
<laughs> Yok, çok çok an oldu. Ya tabii ki dil bilmemenin ekmeğini ben de yiyorum. <laughs> Girdiğim her ortamda yabancı hissediyorum tabii ki. Ama çok fazla Türk olması rahatlatıcı. Yani bir yerde tıkanırsam yardım, hani destek yollayın bana desem biri elini uzatır. O güvence var ama dil bilmemek yani seni çok yabancı hissettiren bir şey. Çok küçük hissettiren bir şey. Böyle küçülten bir şey işte. Markette, sokakta, kiminle bir iletişim kuruyorsam, yani bir parkta tek başıma oturmuyorsam bunu hissediyorum yabancılığı. Ama net bir örnek veremedim.
<laughs> Türkiye ile ilgili en çok özlemi duyduğun şey nedir?
Ben 18 yaşından beri ailemden ayrı yaşıyorum. Ayrı şehirlerde yaşıyorum. O yüzden onları henüz çok özledim diyeceğim kadar bir zaman geçirmedim. 2,5 ayda hani çok uzun bir süre olmadığı için. Özlem duygumla şimdilik baş edebiliyorum. Ama iyi hamburger yemeği... <laughs> Bu yalan değil. <laughs> Bir tane çok iyi hamburgerci var. Orayı çok özledim. <laughs> Ya elbette arkadaşlarım var, böyle sayılı olan arkadaşlarım. Onlarla sohbet etmeyi ve buluşmayı çok özlüyorum. Onlarla burada olmayı özlüyorum. Yani burada yaşamadığım günleri özlüyorum. Yani hep böyle şunu hayal ediyorum. Onlarla orada olmak değil de onlar burada olsaydı şimdi şunu yaşardık, bunu yaşardık. Yani böyle yaşanmamış günlerime dair <laughs> bir özlemim var. Umarım bir gün onlar da gelecektir. Yaşarız o günleri de.
Buraya taşınmayı mı düşünüyorsun?
Taşınsınlar işte ya da işte vize alsınlar gelsinler.
Sen istiyorsun ki onlar taşınsınlar ama onların öyle...
Taşınsınlar istiyorum. <laughs> Beni gitmek zorunda bırakmasınlar.
<laughs>
<laughs> Onların öyle bir niyeti var mı bilmiyorum. <laughs>
Sen bu konuyu onlarla konuşmadın galiba.
En iyisi konuşayım.
Berelerini
<laughs> Bence bunu YouTube aracılığıyla.
<laughs> Şu an size bunu açıklayabilirim.
İşte şimdi zamanı.
<laughs> Güzel. Bu şehirde olmaktan en keyif aldığın yer neresi?
Treptower Park. İşte burası.
İşte bunun için bu soruyu soruyorum. <laughs> Çok güzel.
Bu çok nazik bir davranış öncelikle. Ördekler var. Bu arada ona gözüm kaydı. Benim beğendiğim yere gelmiş olmanız çok ince. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Burası benim Berlin'e gittiğimde böyle şeyler yaparım diye hayalini kurduğum ve orayı bulduğum bir yer oldu. Taşındıktan 2 hafta sonra burayı keşfettik. İleride bir bira bahçesi var. Orası çok çok güzel. Bir köprü var. Bir kültür adasına çıkan. Bana böyle Bir tarafta su, bir tarafta yeşillik, yürüyüş ve koşu parkurunun oluşu, güneşlenen insanlar, spor yapan insanlar, böyle oh yani hayattan beklediğim sadeliğin işte budur yani. İşte yaşamak nedirse budur. Yaşayabildiğin bir köşe.
Basitlik.
Basit.
<laughs> Basit derken hani kepazelik falan değil.
Zor yani ulaşma. <laughs>
<laughs> Basit bir hayat tarzı.
Evet, benim için zordu bu basitliğe ulaşmak.
Evet.
Bunun hayalini kurmak vardı sadece hayatımda. Şu an buna ulaşmış olduğumu hissettiriyor bana bura. O yüzden çok güzel.
Bu şehirde yapmaktan en çok hoşlandığın aktivite nedir?
Henüz çok aktivite yapmadım. Bisiklet aldı. O bisikleti sürmek bu şehirde çok güzel. Bisiklet sürmek zaten keyifli bir şey ama burada sürmek daha da keyifli bir şeymiş. Sana çok imkan tanınıyor yani. Bir araba kadar var olabiliyorsun koca şehirde. Bu çok güzel. Flohmarkt gezmek. Bit pazarları kuruluyor pazar günleri. Sırayla hepsini geziyorum. Çok seviyorum pazar gezmeyi ve orada stand açmayı. İşte bunlar şimdilik aktivitelerim.
Bisiklet sürmek İstanbul'da zor mu?
Bisiklet sürmek zor. Sarıyer'den Mecidiyeköy'e sürmüştüm bir defa. Onda böyle arabaların arasında şöyle kaldığımı hatırlıyorum. Bir tane motosiklet sürücüsü otobüsün önünü kesip beni kenardan böyle kahraman gibi çıkartıp yol vermişti. Oradaki anılarım, bisiklet anılarım böyle macerayla dolu. <laughs> Ölüyordum, kurtuldum falan.
Hayır. <laughs>
<laughs> Burada öyle, burada sürüyoruz sadece.
Sakin sakin.
<laughs> Sakiniz.
Son sorumuz. Buraya gelmek isteyenlere, yani burada yaşamak isteyenlere söylemek istediğin son bir söz var mı?
Onlara şunu söylemek isterim. Eğer böyle bir düşünceleri varsa ve Almanya, Berlin'e gelmek istiyorlarsa bence çok düşünmesinler, başvuruyu yapsınlar. <laughs> Ben 2 yıl beklediğim için başvuruyu yapsınlar, onlara randevu tarihi atanana kadar düşünsünler. Yapabilir miyiz, ne yapmamız gerekir? Yani o süre çok uzun zaten. Yani bir an önce başlamalarını tavsiye ediyorum. Sabır çok önemli her şey bir yana. Bunu gerçekten isteyip istemediğinin cevabını verebilir mi insan? Bundan emin değilim. Ben çok düşündüm bunu gerçekten istiyor muyum diye. Vazgeçmeye çok yeltendiğim zamanlar da oldu. Zor bir soru. Bunun cevabını bulamayabilirler ama denemekten zarar gelmeyebilir belki de. Yani biraz sabır, biraz çaba ve hayat bitmeden bir kez olsun bu cesareti gösterme kabiliyeti diyeyim. Yani bunu söyleyebilirim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler Cansu.
Çok teşekkürler Duygu.
Bitti sohbetimiz. <laughs>
Oh!